Koran arkadaşımız Ramzey ile buraya vurdu. Bizim durumumuzu duymadı.
Bağırıyorum bağırıyorum, bir türlü duymadın beni.
Önceden söylesene, nereden bileyim ben?
Ben buraya vuralım hadi dedim, döndün ya, ben herhalde vurmayacaksın dedim. Niye vurmayayım ben vurayım ya.
Vurayım dersen vururum ben. Ne bileyim arkası uçurum olduğunu. Ulan adama diyorum ki vurayım mı diyorum, vur diyor. Ulan insan bir baksana, ağaca giriyordum Allah sana, şu ağaca baksana.
Ben de diyorum Koran niye düştü?
Oh.
İyi durdun yalnız ha.
Ulan var ya. Ha?
İyi durdun.
Attı kendi.
Vallahi attım kendimi. <laughs> Yoksa duramazsın. Nereye duruyorsun?
Gaza geldin tabii Ramzey ile.
Ulan düzlük olsa iyi. Nasıl çıktı ama sen söyle. Çıkışımı çekmedin tabii, o ayrı mı?
Kapalıydı. Aşağıdaydı.
Ha var ya.
Ne bileyim lan birden döndün.
Tamam, bunu kaydettin mi? <laughs>
Döndün langırt vurdun. Kaydettim kaydettim. Çıktığın yeri seni ve
Yani döndük gidiyoruz diye baktım, sen bir gittin.
Bir saniye, Ramzi'ye gitmez diyen kimdi lan? Var mı öyle birisi?
Yok öyle bir şey demedim.
<laughs> Tamam. Ha şunu çekin. Çekemiyorum bir saniye.
bırak at gitsin aşağı. <laughs>
<laughs> Ya çok çekemezsek atarız, dert değil yani.
Tekneyi bırak.
İyi.